Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kızlarla birlikte toplandık ve saklambaç oynayacağız. Çok heyecanlıyız, değil mi kızlar?
Evet Hiroşko. Arkadaşlar biz maske takmadık ama siz takınız.
<laughs> Bize örnek olmayınız. Önce ayakkabılarımızı, bağcıklarımızı şöyle bağlayalım. Dur. Ay,
Bir tane kamera olacak. Birisi ebe de olacak. Birisi de yani giden kişi de olacak.
Yani şu an Eylül'le çekmeye çalışıyor.
Evet, Eylül'de videoyu başlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Deren 60 saniye
Arkamdan vıdı vıdı konuşma, yüzüme söyle.
Arkadaşlar takip etmeyin bunları ya. Çok kötü videoları.
Ama
Buraya niye koyuyorsun? Elini alsana.
Ay dur Eylül, belini çektim yanlışlıkla.
Kapat, baştan aç.
Dur önce şuraya bir poz verelim değil mi?
Allah'ım yarabbim, şimdi bununla ilgili mi uğraşacağım?
Sen YouTube'a atmıyor musun?
YouTube'a atıyorum.
Tamam, bas ortaya.
Yanına benim şey yapmam gerekiyor. Hani geri sayım oluyor ya.
Eylül boş ver geri sayımı.
Ya gel yanına gel 2 dakikalık.
Ne?
Sen başlatma yeter.
Hello.
Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız.
Evet.
Evet, Eylül kanalına hoş geldiniz.
Rambo.
Kime olacak? Yine taş kağıt makas. Taş, taş, kağıt, makas.
Ay dur ben yapmadım.
Tamam, hadi.
Taş, kağıt, makas.
Ne yaptınız?
Kıt kıt.
Evet.
Arkadaşlar 64'e kadar.
O zaman sen al o zaman şey istersen. Kamerayı sen saymaya başla.
Tamam.
Ne kadar sayalım?
60'a kadar say.
1, 2,
Koş, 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 koş. Şu anda geçiyoruz.
Buraya gel. Buraya gel.
Birimiz orada duracak, birimiz burada. Ben o tarafa bakamayacağım. Çok korkuyorum. Geliyor, ne yapacağız?
Açtın mı sen kamerayı?
Kanka bak, kanka bak.
Hayır.
Ne?
Hayır kuzey.
Çekil kanka, beni görecek.
Sobe! Ay. Sobeledim. Sobeledim. Neden?
Çünkü ben seni Eylül zannettim.
Çamlak çömlek patlıyor o zaman.
Evet ama Eylül kendisi ebe olmak istiyor. Herkes bir kere ebe olmak istiyor. Tamam hadi. Oraya değil tatlım. Şu tarafa. Oraya değil. <laughs> Şu tarafa. Aynen tam oraya. Biraz neyse sola.
Sen gitsin. Kanka çık çık. Ya! Her tarafım Dikenler. Eşortmanımı daha yeni almıştım.
Evet burada. Görüyor musun?
Lan.
Acıdı mı?
Başanım da. Ma. Niye çık? Tam yerimden onu bile anlamadım. Soberiz ya. Çıkmasaydım ama otun için çıktım.
Bakalım şuraya bakalım artık. İlk önce yine bu tarafa gidelim de.
Biz oturalım, yapacak bir şey yok. Eğlendik. Of ya, saymak benim aşırı gücüme gidiyor.
Çok eğlenceli aslında, biliyor musun? Sudene güvenmiyorum. Her yerden çıkabilir o.
Şu anda hepsinin yerlerini gösterdim yani. Ama ay batıyor ya. Aşırı zor bir şeydi. Şu çayır tepe gibi şeylerde atladım. Hepsinin tepesi. Atlarken otlarla kaşını bak. Şöyle. Ay.
Allah seni.
Ay. Tam Eylül o tarafa tam çıkacağım derken yakalandım ya. Hadi ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 47, 48, 49, 50, 53, 54, 55, 56, 57, 58. Sizleri gördüm, pardon. 59, 60, 69, evet. Eylül! Arkadaşlar Eylül'ü gördüm. Eylül sobe! Eylül çık, çalılıkların oradaydın, gördüm. Gördüm, çıkmıyor ama. Eylül gördüm seni işte. Çık. Suden.
Koş koş koş.
Arkamda. Sobe.
Orası değil de burası.
Hayır, orada saydım ben. Ben burada saydım.
Neyse.
Eylül'e.
Evet, şimdi ikinizi de sobeledim.
Kamerayı ben tutabilir miyim mi?
O zaman ben ebeyim.
Dur bir dakika, dur küçülteyim. Sen beni çek.
Olur. Ben zaten kendimi çekmek için almıyorum. Gülümse bakayım tatlım.
O zaman iki tur daha oynayalım bırakalım. Nasıl?
Fark etmez.
Hiç fark etmez.
O zaman iki turcuk daha oynayalım. Başlıyorum hemen. 1, 2, 3, 4.
Tamam hadi.
Arkadaşlar yani şu an.
İrem sobe.
Görüyor bu arkadaş.
Hayır, kimse Yani çok fazla.
Görüyorsun. Çıkabilir ama.
Ama gerçekten görebilirim.
500 tane ses geldi. Eylül al şunu. Eylül al. Üç al.
İrem sobeledi sanırım.
Yırttım. Tut elimden. Yine oldu beş. Tamam ben.
Allah seni.
Ne oldu?
Üzerim battı. Kara Fatma gör.
Ha, ben de yırtıldı zannettim.
Böcek var, kocaman böcek vardı bir de. Bu iğrençliği yapmak zorundayım. Evet, ben ne bileyim Allah.
Ayağım acıttı. Gördüğünüz gibi çizdirdi. Şu an burada böcek var dediler. Nerede? İrem arkanda tozlu. Eylül senin de tozluydu en son.
Ya.
İrem buraya saklanmıştı arkadaşlar. Eylül de sobeledi. Beni de sobeledi yani. İrem'e bir şey. Al. Al İroş. Kamerayı alayım. <laughs> Ben de seni çekeyim mi? İrem de
Çok kötü bir şeydi bakın. Göstereyim bacaklarımı.
İrem arkanda çok kötü. İrem'in arkasını göstereyim şöyle.
Hayır yapma.
<laughs> Şaka yaptım ya saçma.
Alsana tozları Eylül, sen yap.
Allah'ım ya.
Gitti mi?
Nereye gitti?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 25, 26, 27, 28, 30, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 58, 59, 60.
Hadi
Tamam, sonra saklamayın.
Sude! Ve yanında da Eylül. Evet, kamerada gözüktü. Sobe, sobe. İlk Sude'ni gördüm. Farkında olmadım. Eylül'ü aslında görmem. Eylül kamerada gözüktü. Sobeledim ki ben seni. Ebesiniz.
Senin kanalın açılışını ben yapayım mı?
Olur.
Tamam. Hala Eylül'ün kanalına abone olmayı, like tuşuna basmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yeni videolarda bekleyin.
Deren 60 TikTok. Yani YouTube doğru. Deren 60 TikTok TikTok YouTube kanalım. Ve Deren 60 TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Google'a yazıp TikTok'unuz yoksa Google'dan benim YouTube kanallarıma falan her şeyimi elde edebilirsiniz. Görüşmek üzere canlarım. Akşama görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bye.